Bugün sizlere kumanda ve güç devrelerinde kullanılan kabloların önemlerinden bahsedeceğim. Kumanda ve güç devresi nedir? Güç devresi yük, motor, lamba ve benzeri üzerinde enerji geçişini sağlar. Kumanda devresi ise güç devresini kontrol eder, buton, kontaktör ve benzeri şeyler kullanılır. Kablo seçiminin önemi ise doğru kablo seçimi sistem güvenliği ve verimliliği için kritiktir. Yanlış kablo kullanımı yangın ve sistem arızalarına neden olabilir. Kumanda ve güç devrelerinde kullanılan kablolar: kumanda devrelerinde düşük akım taşıyan iletkenler, güç devrelerinde yüksek akım taşıyan kalın kesitli iletkenler. Kablo seçiminde akım taşıma kapasitesi, mekanik dayanıklılık, esneklik önemlidir. NYA kablo nedir? Tek damarlı, rigid, sert anlamına gelen PVC izoleli bakır iletkendir. Genellikle boru içi tesisatlarda kullanılır. Kumanda ve sabit iç tesisat uygulamalarında tercih edilir. NIF kablo nedir? Çok telli esnek yapılı PVC izoleli bakır iletkendir. Pano içi bağlantılar hareketli sistemlerde kullanılır. Renk çeşitliliği sayesinde kumanda kablolamasında kullanışlıdır. TTR kablo nedir? Çift yalıtkanlı, çok telli, genellikle 2 veya 3 damarlı kablolar. Priz aydınlatma, ev aletleri ve bağlantılarında kullanılır. PVC dış kılıfıdır, esnek yapıdır. Kablo kesiti nasıl seçilir? Taşınacak akıma göre uygun kesit seçilmelidir. Uzunluk ve gerilim düşümü dikkate alınmalıdır. Ortam sıcaklığı ve döşeme şekli etkileyicidir. Kablo ve renk kodları ise faz siyah ve kahverengi ve gridir. Nötr mavidir. Toprak sarı ve yeşildir. Kumanda ise numara veya renk kodlamalı, genellikle ince kesitli renkli kablolardır. Uygulama örneği ise bu birinci örneğimiz pano içi kumanda devresinden bir örnektir. NIF 0,75 mm kare veya 1 mm kare çok telli esnek kablo için buton, sinyal lambası ve kontaktör bağlantıları mevcuttur. Uygulama örneği 2 ise motoru güç beslemesi için kullanılan bir kablo örneğimiz. NYY veya TTR kablo 4 x 2,5 mm kare veya üzeri sistemlerde sigorta ve motor arası güç aktarımı için kullanılır. Avantajları ve dezavantajları ise NYA ekonomik, dayanıklı fakat esnek değildir. NIF esnek ve renkli ancak pahalıdır. TTR ise ev tipi uygulamalarda kullanışlı, dış ortamda korumasız olabilir. Sonuç ve özete gelirsek her uygulamaya uygun kablo tipi ve kesiti seçilmelidir. Standartlara uygunluk ve güvenlik öncelikli olmalıdır.